Evet, Aksaray'da e, liseli gençlerimizle yürüyüşümüze devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi doğanın içinde macerayla dolu, denge, koordinasyon, odaklanma gerektiren çok güzel bir yürüyüş icra ediyoruz bugün. Evet, Ihlara Vadisi'ne bugün geldik. İstanbul'dan yola çıktığımızda yaklaşık e, altı küsür, yani yedi saate yakın bir sürede e, buraya vardık. E, ve sabah hemen müze alanına giriş yaparak yürüyüşümüze başladık. E, yani binlerce yıl içerisinde oluşmuş doğal taş yapılar içerisinde burada yaşamış uygarlıkların oluşturduğu e, el işçiliğiyle mağaralarda, yazıtlarda, eserlerde e, arasında çok güzel bir yolculuk söz konusu. Burada tabii e, geldiğinizde yine bir trekking yolu görüyorsunuz. Bu sizi son derece e, içine çekiyor, cezbediyor. Hemen o yola dahil olup hemen sonuna ulaşmak istiyorsunuz. Biz de bunu yaptık ve şu anda e, merdivenlerden iniyoruz, merdivenlerden çıkıyoruz, mağaralara giriyoruz, doğal patika yolları e, takip ediyoruz. Mesela şimdi şurada hemen bakın tam giderken bir oyuk var. Diyor ki gel bak. Hemen merak edip gidip içine bakıyoruz mesela gibi. Böyle her yerde bir keşif, her yerde bir macera söz konusu. <laughs> Evet, çok merak ettiğimiz gibi bir yer çıkmadı. Ee, <laughs> ve bunun yanı sıra hemen şu arkamda da gördüğünüz gibi e, çok derin bir kanyonun içerisine yürüyorsunuz. Ee, yani burada şu görmüş olduğunuz doğal e, yapılar binlerce yıllık süreç içerisinde ortaya çıkan doğal yapılar arkadaşlar. Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz.
Sizlerden şunu istiyorum. Burada bir doğadayız değil mi? Doğada bana bir tane kendisini tekrar eden bir nesne gösterin. Bir tane aynısının tıpkısının benzeri. Şuradan bir taş bulun. Hepsi birbirinden farklıdır. Burada bize bir mesaj var. Diyor ki iki günü aynı olan ziyandadır. Sizler gençler olarak her gün yeni bir konuda, yeni bir başlıkta gelişmek zorundasınız. Bu yeni bir yabancı kelime öğrenmek olabilir. Bu o gün yeni bir kas becerisi geliştirmek olabilir. Şeklinde izah edebilir. Şimdi sizlerle fitness egzersizleri yapacağız. beş ve bir. beş ve bir. beş ve bir. Çok güzel. Bak yaptı. Boksör müydün sen? Boksörler şimdi sağ sol çalışıyor. Sağ sol değil mi? Çok güzel. Sıra boksörler de yapar. Şimdi birisi geri birisi öne. Evet devam. Sola. Öne. Geriye. Sola. Sağa. Şimdi söylediğimin tam tersini yapıyorsun.